Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sarp'le e, Bed Wars oyn e, Bed Wars diyorum. E, Va- Skyblock oynayacağız. Arkadaşlar aslında Bed Wars videomuzda size şey yapmıştık. Hayatta kalma çekeceğiz demiştik. Ama e, biz hayatta kalma çekmek istemedik aslında. Bu videodan sonra korku modu gelecek. Bugün üç video atacağız arkadaşlar. Kanka onları alma, onları alma. Buradan bir şey almak yasak. Ee, bu videodan sonra korku modu gelecek. Onu küçük kardeşimiz izlemesin arkadaşlar. Biraz gerçekten korkunç biraz. Ee, bu Bed Wars'ı üç bölüm ya da bu farklı bölüm çekmeye gidiyor. Orijinal mi girelim? Yok yok. Or orijinal girelim. Gel gel. Bas orijinal.
Ya bence de orijinal.
Okey. Ee, kanka sen ee, şeyi kır. Sandığı alma bu arada. Ben de jeneratörü yapayım. Sandıktakileri alma.
Sandın yani. Odun kırıyorum ben.
En azından bir tane meşe fidanı düşür ha.
İnşallah.
Hallettim ben burayı.
Ben şu an meşe fidanı düşürmeye çalışıyorum.
Ha bir tane düşürdüm ben.
Aa işte iki tane çıktı. İki tane çıktı.
Bende de bir tane var.
Güzel.
Üç tane var, iyi, güzel güzel güzel.
Kır. Kır, belki bir tane daha bir taştan falan çıkar.
Aa bir tane daha yakaladım.
Yok. Aa çıktı.
Senin kaç tane var şu an?
Aa bunlar ne? Bende üç tane var şu an.
Oha şu an beş tane var lan, beş tane var. Lan dur alamadım. Tamam dur şimdi Sarp.
Ben bir
Tahtaları at kanka, tahtaları at.
Bir dakika. Jeneratörümüz olmuş.
Okey şunu şöyle yapıyoruz. Şimdi dur kanka. Ee, bekle bekle. Ben halle... Şimdi ben adaya bir şey yapacağım, aralara dokunma. Onu yerine koysa ya da dur alma alma. Koyma koyma. Oğlum buraları kırınca niye gitmiyor lan? Ha gidiyor şimdi gidiyor aynen. Şimdi gidiyor. Ha burada gitmedi bak. Şurayı kır. Ha. Okey burayı bu kadar kırabiliyoruz. Lavın bir tek şuralarını kırarız. Ha. Şuraları kır. Arkadaşlar Sarp'ın telefonu mu kesildi? Sarp sesini açsana.
Yok. Yok.
Sessize aldı arkadaşlar. Tamam on dokuz oldu, çok iyi.
Al.
Pardon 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 pardon. Bir oradan çık kanka.
He bir de arkadaşlar şunu açalım, bu hile sayılmaz arkadaşlar. Dur. Onu açmayı unuttum ben. Eşyalarımızın gitmediği modu unuttuk. Ya. Oğlum oraları kırma ya. Gel buraya, geri çek. Geri koy orayı.
Birimiz aşağı, birimiz aşağı düşer diye.
Boş ver, geri koy. Ya.
Aa!
Oğlum. Ya ne yaptın? Ya Sarp ne yaptın?
Bir dakika. Bir daha bir altına koyacağım.
Oldu oldu. Oldu oldu ya. Arkadaşlar bunu öldüreyim ben ya.
Aa! Ölmedim ki. <laughs> Öldüm.
Aa bir tane toprak gitti, çok kötü oldu.
Hadi. Şu an neyin peşindesin?
Adanın bloklarını almaya çalışıyorum. Ha tamam hallettim.
Aa, can. Kanka su öbür tarafa akıyor. <laughs> Lan senin yüzünden bana niye vuruyor?
Lan buna ne oldu? Baga girdi.
Ya bak.
Tamam tamam gelince vurma.
Ölmüyorum neyse ki.
Lütfen gelince vurma. Tamam olmadı bir şey. Bu sefer bu sefer de diğer tarafa attı. Allah'ım delireceğim. Ya buralar böyle kalsın aga. Buralar böyle kalsın, tamam mı? Buraya dokunmayacağız. Tamam hallettik buraları. Şurayı da alırız. Sarp nerede lan?
Ama ölmedim.
Oğlum sen hala ölmedin mi?
Ölmedim. Daha yeni öldüm. Abicim.
Bu çocuğu nasıl geri atmayı başardım?
Bir dakika sen neredesin? Ne yapıyorsun burada? Bilmiyorum. Ben niye küçük kalandayım? Çok iyi bir fikrim var. Bir dakika benim eşyalarım insan almadım.
Hayır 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 hayır. Oğlum toprakları alma, toprakları alma. Dur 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 dur. Dur lan dur.
Nerede bu? İntikam.
Lan ben düş.
Ya yeter artık.
<laughs> Ben de düştüm. Neyse boş ver kavgayı. Kavgayı boş ver. Kavgayı boş ver. Lan arkadaşlar hemen geliyorum.
Sen hayırdır?
Hemen geliyorum arkadaşlar, durun. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, az önceki talihsiz olaydan dolayı hepinizden özür dilerim. Evet. E,
Video arasında yaşanacak en kötü şeyler modunda part bir. E, pilim bitti.
pilin mi bitti?
Evet. <laughs>
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Oh. Kaç kuman iki kumandan yok mu senin?
Oğlum iki kumandam var. Dört pilim var. Dördü de bitti.
Ciddi misin?
Artık benimki de nasıl bir şans da.
Arkadaşlar o zaman ben şimdilik şu diğer adaya yol yapıp video kaydını bitirmek zorundayım. Ama Sarp sen şu an aramayı kapatma istersen biraz konuşalım.
Okey. Bir dakika oğlum, bir fikrim var. Ben tabletimden gireceğim.
Aa harbiden. Senin hiç e, yeni oyunda senin hiç eşyan yoktu değil mi? Sarp yeni oyunda senin hiç işin yoktu değil mi? Eşyan yoktu. Bunu niye alamıyorum ben lan?
Yoktu.
Tamam iyi o zaman. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Aldım. Çok iyi. Lan buz niye gelmedi? Arkadaşlar bu sayılmaz ya. Dur arkadaşlar ben bunu Game Mode'dan alacağım. Durun. Arkadaşlar aa Game Mode'da kaldık. Arkadaşlar geldim bu arada. Arkadaşlar bu arada e, Game Mode'a geçtim diye beni hile yapacağım sanmayın. Yemin ederim ki hile yapmayacağım. Tamam bunlar burada büyüsün. Sarp sen yokken adada bir sürü şey yaptım. Geleceğim mi bu arada? Ee, Sarp uzaklarda arkadaşlar.
Benim piller G G oldu.
Sen geleceksin mi tabletten?
Geleceğim, G G oldu.
Ha, tabletin pili de mi G G?
Ee, evet.
Ha, tabletin de pili yok.
G G yani hepsi.
Oha.
Oğlum tablet iki dakikaya dolar da artık Xbox'a ne dersin? Ona toplam iki saatte doluyor.
O zaman tabletten oyna. Kaç dakikada dolar? Şarjda oyna istersen. Pilin, pilin beş olsun şarjda oyna.
Şarjı oynuyor.
Olur mu? Pilin beş olsun şarjda oyna.
beş değil oğlum. iki, iki. iki, beş değil. beş değil.
Tamam da olur. O zaman arkadaşlar ben şimdilik video kaydını durdurayım. Ee, ama videoya hemen geri döneceğiz. Bu size bir saniye gibi gelecek. Ama bizim için belki dünyada iki milyon saat bile geçebilir. Neyse şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, Sarp'ın şarjı oldu. Biz de ona kadar kanala yüklediğimiz videoya bakıyorduk. O videoya şu anda ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada Sarp'e bir sürprizimiz olacak. Onu siz şu an kamerada görüyorsunuz. Ama Sarp göremiyor.
Allah Allah.
Arkadaşlar sürprizi şu an görüyorsunuz zaten. <laughs>
Oğlum ne oluyor ya? Ne yapıyor bu?
Arkadaşlar sakın Sarp'e söylemeyin, tamam mı? Dur Sarpçık üzülmesin. Sarp'imize de yapalım.
Oğlum gerçekten mi?
Oha tam yetti arkadaşlar taşlar. Tamam oldu. Sarp'e geldiği yine gibi ona bir ilk hediye vereceğim. Sonra üzüldü diye ikinci hediyesini de vereceğim.
Ne alaka ya?
Sen gel ve görürsün ne alaka.
Ben galiba Minecraft'ı şu an güncellemem lazım.
Ciddi misin?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar o zaman biz şu yeni adaya gidelim. Ee, sonra kaydı gene durdururuz. Yani gün, hızlı güncelliyor mu?
Güncelliyor, güncelliyor.
Şu an kaçta?
Birkaç dakikaya okey.
İki, bir dakika mı? İki dakika mı?
Veya sen güncellemedin ha.
Yo, benimki güncelli.
Şaka şaka.
Biraz önce nasıl girdin o zaman?
Doğru.
Arkadaşlar şuraya yola başlayalım bu arada.
Az kaldı ya. Arkadaşlar biz bir, bir kere bu, bu dünyaya Sarp'la girmiştik. Ee, tüccar gelmişti, onun kayışlarını çalmıştık. Hayvanları e, çitle çit yapıp asıp e, işkence yaptırmıştık. Hatırlıyor musun Sarp onları?
Aa evet hatırlıyorum.
Onu belki bu videoda da yapabiliriz. Yani bu videoda yap belki yaparız ha. Hayvanlar kendi spawnlanıyor ama bir süre sonra arkadaşlar. Bu arada ben şu çöl adasına gidiyorum. Sarp az kaldı çöl adasına.
Ha.
Yeter mi? Lütfen yetsin. Yetti. Yani zıplayabilirim. Tamam geldim. Şunları al abi. Kanka ne oluyor?
Aa, otuz beş daha.
Ben şu an kum adasını yok ediyorum ha.
Okey. Ne çıktı ki?
Şu işte e, e, portal malzemeleri çıktı. Bir şey diyeceğim ama kanka kaktüs falan bir işe yarıyor olması gerekiyor ya. Aa, eğilmeyi unuttum. Neyse arkadaşlar tekrar gideriz.
Allah Allah.
Bu ağaçlar da bir büyümedi be. Allah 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 bismillah yetiştik.
O ağaçlarda imzamız var. Oğlum üçünü ben buldum.
Ya hiçbiri gelmiyor. Aa! Yeter. Bismillah. Lan bu da gelmedi.
elli sekiz.
Sarp arkadaki sesler ne kanka?
Ee, boş ver.
Bu arada burayı taşla büyütürüz ha. Aa!
Bir yandan Nesquik yiyorum da.
Oğlum Nesquik yeniyor muydu?
<laughs> Sütle içiliyor.
Kanka buraya böyle taştan küçük bir ev yapalım mı?
Ev derken.
Bildiğin ev.
Yani emin değilim.
Şu adadan ben on yedi tane de kum buldum. Oradan şey de yaparız. Ne onun adı? Ya bir yanma be. Ya bir yanma ya. Bir kere daha yanarsa, bir kere daha yanarsam olacakları lav görecek.
Çok az kaldı.
<laughs> Yeter.
<laughs> Arkadaşlar Can delirdi.
Ya yeter ama artık.
Galiba sen tuzağı hazırlamadan ben geleceğim.
Ha, ha. Bak tuzak, ben sana tuzak hazırlamıyorum ki. Benim tuzağım hazır çoktan.
Evet. Sıkıntı.
Arkadaşlar bu burada olsun.
Çok az kaldı. doksan beşte.
Bir dakika arkadaşlar. Şuraya şöyle bir şey yapacağım ki ee, lavda yanmasın.
Ne diyor bu?
Sana demiyorum. Sen, taşlar lavda yanmasın.
İnşallah.
Aha. Aa harbiden artık arkadaşlar taşlar yanmıyor. Sarp sen gelene kadar ben bir altmış dört sek taş kazarım. Abi ağaçlar niye büyümüyor ya? Şunu kemik tozuna çevirsem. üç tane mi?
Bilmiyorum.
Ha tamam üç tane etti. Bir ağacı büyüttüm.
Şu an yükleniyor. Yay!
Ol.
Açılıyor.
Tamam.
Şimdi yedim seni.
Sen bir gir kanka bed varsa.
Ya.
Aa elma. Elma düştü.
Çok emin değilim.
Kanka bu arada sen oradan direkt şey şeye gir ha. E, klasiğe gir ve dış dünyadan hiçbir şey getirme, tamam mı? Sen de yeni girecek ya.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada şunların hepsini çubuğa çevireceğim. Ki yakıt olarak.
Senin dünyaya girmiyor.
Nasıl girmiyor? Ne diyor?
Benim Minecraft niye beta oldu?
Beta mı?
Evet.
Ciddi misin?
Evet, beta oldu.
Çık, çık gir yap.
<coughs> Belki olmaz ama. Oğlum niye beta oldu lan? Normal Minecraft'ta. Yo, hala beta.
Beta mı?
Oğlum ben oturum açtım. Senin dünyan gözüküyor. Girince de bağlantı kurulmuyor diyor.
O zaman arkadaşlar kanka seninki kollar nasıl, ne zaman olur?
Bilmiyorum.
Oo zaten arkadaşlar video on dokuzda, videoyu bitirsek mi diyorum ben. Arkadaşlar video yirmiye gelsin, ben ona kadar taş kazayım. Videoyu bitirelim. E, ikinci bölümde de Sarp'la bir ev yapacağız.
İnşallah. O zamana kadar Xbox'ım dolar.
Sarp'ın kolları biraz... Arkadaşlar e, on beş tatile girdiğimiz için ben bu gece on ikiye kadar aktifim. Sarp sen?
Ben de.
Arkadaşlar biz e, bu Bedwars'ı muhtemelen üç dört bölüm çekeceğiz. Bedwars'ı bugün bitireceğiz. Yani bütün bölümlerini. Yani ama muhtemelen iki üç bölümünü izleyemeyeceksiniz. Çok geç atacağım çünkü videoları. Yani on ikide çekersek bu videolar muhtemelen birde falan yüklenecek. Bazıları yarım saat falan sürebilir videoların arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı olacak. yirminci dakikaya gelmişiz. Evet arkadaşlar o zaman ee, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.